Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. Sizlerle birlikte YDS, TOEFL, IELTS kelimeleri serimizin 11. dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde diğer derslerden farklı olarak 3 kelime işliyoruz. 3 kelime ile beraber oldukça fazla örnek cümlemiz var. Tüm kelimeleri örnek cümlelerde de detaylı bir şekilde çalışacağız. Daha fazla zaman kaybetmeden dersimize geçiyoruz.
Birinci sözcüğümüz arise. Bu fiil genellikle from ile birlikte kullanılır. Türkçe karşılıklarını görelim. Ortaya çıkmak, doğmak, den kaynaklanmak, tabi from ile kullanıldığında bunu söylüyoruz. Ve yükselmek, kalkmak anlamlarında. Get up, kalkmak şeklindeki bir kalkmaktan bahsediyoruz. Örnek cümlelerimiz ekranda. Bu cümlelerden ilkiyle başlayalım. The whole problem, tüm problem, arose from a lack of communication. Tüm problem iletişim eksikliğinden doğdu, kaynaklandı. Kelimemizi de işaretleyelim. Burada from ile kullanıldığını görmektesiniz. İkinci cümlemize geçiyoruz. Children should be disciplined when the need arises. İhtiyaç gerektiğinde, ortaya çıktığında çocuklar disipline edilmeli. Üçüncü cümlemiz. A storm arose, işaretliyoruz kelimemizi, during the night. Gece boyunca bir fırtına ortaya çıktı. Yeni cümlemize bakıyoruz. Emotional or mental problems can arise. Hemen şurayı işaretleyelim. Devamında from var. Can arise from a physical cause. Duygusal ve zihinsel problemler fiziksel bir sebepten kaynaklanabilir. These problems, başka bir cümledeyiz. Arise when people try to avoid responsibility. Bu problemler insanlar sorumluluktan kaçmaya çalıştıklarında ortaya çıkabilir. Ortaya çıkar, pardon. Can olmadığı için ortaya çıkar diyoruz. Son cümlemize bakıyoruz. Present perfect tense kullanılmış bu cümlede. Biraz da yorumlayarak tercümesini yapacağız. Questions have arisen concerning the company's financial records. Şirketin maddi kayıtlarıyla alakalı olarak sorular ortaya çıkmaya başladı veya sorular var. İkinci kelimemiz arouse. Bu kelimemiz bir kişiden bahsederken belli bir hissin veya tepkinin harekete geçmesi, uyandırılması anlamında kullanılır. Bunun dışında tahrik etmek anlamı da var.
Örnek cümlelerimizdeyiz. İlk cümle, We left in the daytime so as not to arouse suspicion. Şüphe uyandırmamak için gündüz vakti hareket ettik, ayrıldık. Diğer cümlemiz, Matt's behavior was arousing the interest of the neighbors. Matt'in davranışı komşuların ilgisini çekiyordu, dikkatini çekiyordu. It's a subject which has aroused a lot of interest. Çok fazla ilgi uyandıran bir konudur veya bu çok fazla ilgi uyandıran bir konudur. Şimdiki kelimemiz hem bir sıfattır hem de bir fiildir. Sıfat olan hali articulate diye okunur. Fiil olan hali ise articulate. Şimdi önce sıfat olan sonra da fiil olan anlamlarını görelim. Düşünce ve duygularını açık bir şekilde ifade edebilen bu kişilere articulate deniliyor. Açık bir şekilde düşünce ve duygularını ifade etmek de fiil halidir. Aynı şekilde şunu da söyleyebiliyoruz. Düşünce ve duygularını veya sözcükleri açık bir şekilde telaffuz etmek. İlk örneğimizdeyiz. She is an intelligent and highly articulate young woman. O zeki ve düşünce ve duygularını oldukça açık bir şekilde ifade edebilen genç bir bayandır. Kelimemizi işaretliyoruz. Highly articulate. Every note was carefully articulated. Articulated kelimesini işaretledik. Her not dikkatli bir şekilde ve açık açık belirtildi, ifade edildi. Many people, birçok insandan bahsediyoruz. Many people are unable to articulate kelimemizi işaretleyelim. The unhappiness they feel. Birçok insan hissettiği mutsuzluğu veya hissettikleri mutsuzluğu açık bir şekilde ifade edememektedir. Son örneğimiz, The baby is beginning to form articulate words and phrases. Bebek tam olarak ifade edilebilen, telaffuz edilebilen kelimeler ve cümleler oluşturmaya başlıyor.
Evet arkadaşlar, 3 kelimeyi oldukça detaylı bir şekilde çalıştık. Bundan sonraki derslerimizde kelimelerimizin sayısını 1'e düşüreceğim. Bir kelime bir kelime şeklinde ilerleyeceğiz. Fakat daha fazla video olacağından emin olabilirsiniz. Tüm derslerimizden haberdar olmak için kanala abone olmanız yeterlidir. Bunun dışında ingilizcevideo.com'dan da derslerimi takip edebilirsiniz. Yeni derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.